MyFC Yönetim Paneli'ne hoş geldiniz. Ben Fırat Kayar. Bugün sizlerle beraber blog ve galeri yönetimini göreceğiz. Bildiğiniz gibi ana sayfamız bu şekilde. Blog yönetimi şu şekilde. Blog dediğimiz yani blog yazıları, haber yazıları da bunun içine girebilir. Bunun gibi yönetim. Şimdi bakalım blog yönetiminde neler var. İlk başta açtığımızda karşımıza iki tane şık çıkıyor. Kategori yönetimi ve blog yönetimi. Kategori yönetimi bildiğiniz gibi kategorileri görüyorsunuz. Yeni bir haber kategorisi, blog kategorisi giriyorsunuz. Veya düzenleyip silebiliyorsunuz. Blog yönetimi de girdiğiniz haberler, girdiğiniz blog yazıları görüntüleyebiliyorsunuz. Yeni blog haberleri girebiliyorsunuz. Ben şimdi bir tane kategori, bir tane de blog yönetimi ekleyeceğim. Nedir? Ne yazalım? Deneme, blog kategorisi Fırat Kayar diyelim. Şöyle. Güzel. Hemen blog kategoriye ait meta keyword ve anahtar kelimeleri de girebiliriz. Mesela atıyorum Fırat Kayar. Güzel, gönder dedim. Eklendi ve şimdi beni kategorilere atacak ve kategorilerim bu şekilde görünüyor. Güzel. Bu şekilde bu işlemlerden silip düzenleyebiliriz. Bu şekilde. Yalnız şöyle bir şey var. Eğer kategoriyi silersek, blog kategorisini, haber kategorisini silersek o kategoriye ait bütün blog yazıları silinir. Onu da göz önünde bulunduralım. Şimdi bir tane blog ekleyelim. Öncelikle tabi siteden siteye değişebilir. Bazı sitelerde daha çok ayrıntı isteyebilir. Bazı sitelerde bundan da az ayrıntı isteyebilir. Ama genel itibariyle genel hattı blog ekleme, haber eklemenin genel hattı bu. Öncelikle denemeyi bir girelim. Deneme blog yazısı Fırat Kayar'a gelecek diyelim. Yani Fırat Kayar kategorisini ekleyeceğim için Fırat Kayar'a gelsin. Resmimiz hemen resimlerden, afişlerden bir tane ne olsun? Şu Legion olsun. Kategori olarak bu şekilde. Eğer ki kategoriniz yoksa, haber kategorisi yoksa veya blog kategorisi yoksa burada kategori yok hatası verecek ve aşağıda yüklemeye çalıştığınız zaman eğer ki kategori seçmediyseniz blog giremezsiniz hatası alacak. Dolayısıyla kategori girmek zorundasınız. Ben şimdi kategoriyi seçtim. Kısa açıklamada şu şekilde oluyor. Ana sayfada olan kısa açıklama, özet bölüm veya atıyorum blog sayfasında görünen özet bölüm.
Burası. Buraya da istediğimiz kadar uzunlukta yazı yazabiliriz, resim ekleyebiliriz, link verebiliriz ve türlü şeyler. Ne yazalım? Full açıklama kısmı. Tabi blog yazısının bir de anahtar kelime ve description kısmı olacak. SEO için. Ben böyle yazıyorum şimdilik. Tabi atıyorum blog haberi neyle ilgiliyse onun gibi anahtar kelimeler ve description yazabilirsiniz. Tabi bildiğiniz gibi her keyword arasına virgül koymak zorundasınız. Şimdi gönder diyorum, ekliyorum. Bekliyorum şu anda çünkü resmi de yüklüyor, kaydı da yüklüyor ve başarıyla eklendi dedi. Bu şekilde baktığım zaman bu şekilde göründü. Resmim göründü. Başlığım göründü. Ve hangi kategoriye eklediysem o göründü. Düzenleyip silebiliyorsunuz. Düzenleyelim. Bu şekilde geldi. Var olan resmi güncellemek için tıklayın dedi. Tıklayalım mı? Ben tam güncelleyelim. Şununla değil, bir yanındakiyle değiştirelim. Şuraya da şöyle deneme yapalım. Ya da şöyle güncelleme yapalım. Şimdi var olan resmi silip yerine yeni resmi yükleyecektir. Evet. Bu şekilde geldi. Güzel. Silebiliyoruz bu şekilde. Evet. Güzel sildi. Evet. Blog kategorisi bu kadar. Yani bununla ilgili ne olabilir mesela blog kategorisi olarak? Mesela atıyorum haber eklersiniz veya atıyorum etkinlik eklersiniz etkinlik yönetiminden. Atıyorum başka ya bunun gibi şeyler. Şimdi gelelim galeri yönetimi. Galeri yönetimi çok basit zaten. Çok basit bir arayüzü var. Tıklayalım. Galerileri görüntüle ve galeri ekle. Şimdi öncelikle bir görüntüleyelim nasıl görünüyor. Görüntüleyelim mi? Görüntüleyelim. Bir saniye. Bir saniyenizi rica ediyorum ama. Evet, devam ediyorum. Şimdi öncelikle bir tane ekleyelim. Daha sonra zaten nasıl göründüğünü göreceksiniz. Ne ekleyelim? Buradan seçelim. Tabi bunların resim hariç diğerlerini boş bırakabilirsiniz. Girmek zorunda değilsiniz. Şunu girelim. Ya da şunu girelim. Belli bir şey olsun. Başlık olarak başlık olsun mu? Deneme olarak deneme başlık yapalım. Siz de panelde nasıl göründüğünü görün. Deneme içerik kısmı da burasıdır. Evet, yükle diyelim. Yükleniyor.
Bu şekilde geldi. Daha önce ben böyle kategoriler eklemişim. Üstüne gelince şöyle ikonlar çıkıyor zaten. Buradan düzenleyebilirsiniz. Veya silebilirsiniz. Düzenlemeye bir tıklayacak olursak aynı şekilde gidiyor. Resmi güncellemek istiyorsanız yine tıklayıp seçiyorsunuz. Güncelleyelim. Güncelleme 1. Güncelleme 2 diyelim. Başarıyla güncellendi mesajını aldım. Güzel bir şekilde güncellemiş. Galeride böyle bu şekilde sıralanıyor. Şimdi silmek istersen de ne diyecektir? Silmek istediğinde emin misin? Tabii ki de eminim. Sildim. Güzel bir şekilde resmimi de sildi, kaydımı da sildi. Nedir? Evet, bu şekilde. Bir sonraki derste ne anlatayım? Onu düşünüyorum. Bir sonraki derste ne yapalım? Ayarlar bölümünü işleyelim. Evet, bir sonraki bölümde de ayarlar bölümünü işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler dilerim. Videoyu hangi saat izliyorsanız artık. <laughs>